Osmanlı'yı Osmanlı yapan neydi? Bir çobanın duası mı? Bir şeyhin nefesi mi? Yoksa bir babanın evladına ettiği vasiyet mi? Tam altı yüz yirmi yıl boyunca üç kıtaya hükmeden, çağ açıp çağ kapatan o muazzam devletin temeli bir yatakta, ölüm döşeğinde dökülen kelimelerle mi atıldı? Osman Gazi'nin Orhan Gazi'ye yaptığı vasiyet sadece bir babanın nasihatleri değil, tarihin akışını değiştiren bir sırlar manzumesiydi. Bu vasiyet ilme, adalete, ihsana ve cihada dayanan bir medeniyetin tohumuydu. Ve Orhan Gazi sadece bir padişah değil, bir örnek şahsiyet, bir gönül fatihi, bir medeniyet inşacısıydı. Onun attığı her adım Osmanlı'yı biraz daha devlet yaptı. Bursa'nın fethiyle başlayan yürüyüş, Rumeli'ye uzanan bir gönül seferine dönüştü. Peki bu vasiyetin içinde ne vardı ki? Bir beylik, bir cihan devletine dönüştü. Osman Gazi oğluna ne dedi? Orhan Gazi bu vasiyetin nasıl bir hayat düsturu haline getirdi? Ve bizler bugün bu kutlu sözlerden ne anlayabiliriz? Şimdi gelin hep birlikte tarihin satır aralarına, kelimelerin kalbine ve hakikatin izine doğru bir yolculuğa çıkalım. Osman Gazi'nin vasiyeti altı yüz yirmi senelik cihan şumul bir devletin adeta anayasası olmuştur. Orhan Gazi babasının bu yüce nasihatlerini bir hayat düsturu olarak daima canı gönülden tatbik etmiştir. Bunun bir bereketi olarak da kendisine babasının bıraktığı vatan topraklarını altı kat genişletmek nasip olmuştur. Orhan Gazi genç yaşından itibaren Bizans tekfurları ile yapılan gazalara iştirak ederek yetişti. Esir alınan Yarhisar Tekfur'un Müslüman olan kızı Nilüfer Hatun ile evlendi. Orhan Gazi'nin ve devlet ricalinin şahsiyeti de babası Osman Gazi gibi Şeyh Edebali Hazretleri'nin manevi terbiyesiyle şekillenmiştir. Orhan Gazi bin üç yüz yirmi altıda Bursa'yı fethetti. Bu sırada ölüm döşeğinde bulunan babası Osman Gazi buna çok sevindi ve bir fermanla oğlunu yanına çağırttı. Orhan Gazi de babasının emrini alır almaz yanına koştu. Bir yanda hafızlar içli ve dokunaklı seslerle Kur'an-ı Kerim okumakta, bir yanda Ahi Şemseddin, Ahi Hasan, Turgut Alp, Saltuk Alp ve diğer kumandanlar Osman Gazi'nin yanına diz çökmüş gözyaşları dökmekteydiler. Orhan Gazi'nin geldiğini fark eden Osman Gazi eliyle işaret ederek onu yanına oturttu. Sonra etrafındakilere onu yerine tayin ettiğini bildirdi. Evlatlarına ve kumandanlarına Orhan Gazi'ye itaat edip ona biat etmelerini emretti. Ardından Orhan Gazi'ye Osmanlı Devleti'nin temel harcı mahiyetindeki şu vasiyet ile son ikazlarını yaptı.
Oğul, biricik vasiyetim şudur ki Allah buyruğundan başka bir iş işleme. Bilmediğini ehlinden sorup öğren. İyice öğrenmediğin bir şey yapmaya kalkışma. Askerlerine inam ve ihsanını eksik eyleme. Bil ki insan ihsanın kuludur. Oğul, din işlerini her şeyden öne al. Çünkü bu bir farzın yerine getirilmesini sağlamak, din ve devletin güçlenmesine sebep olur. Bunun için ulemaya hürmette ve onların hakkına riayette kusur etme ki şeriat işleri düzgün yürüsün. Nerede bir ilim ehli duyarsan ona rağbet et. İkbal ve yumuşaklık göster. Ancak dini gayreti olmayanları, sefih hayat yaşayanları ve tecrübe edinmeyen kimseleri sakın devlet işine yaklaştırma. Zira yaradanından korkmayan yaradılanlara merhamet etmez. Zulüm ve bid'atlerden son derece uzak dur ki seni yıkılışa sürüklemesin. Bil ki bizim mesleğimiz Allah yoludur ve maksadımız da onun dinini yaymaktır. Bizim davamız kuru bir cihangirlik davası değil, İ'lâ-yı Kelimetullah'tır. Yani Allah'ın dinini yüceltmektir. Cihadı terk etmeyerek ruhumu şad et. Oğul, benim hanedanımdan her kim doğru yoldan ve adaletten ayrılırsa mahşer günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden mahrum kalsın. Oğul, Allah Celle Celaluhu rızası için devlet hizmetlerinde ömrünü tüketen sadık adamlarına daima vefakar ol. Onları gözet, vefatlarından sonra da onların ailelerini koru. Devlete manen güç veren fazilet sahibi, salih alimlere hürmet, ikram ve ihsanda bulun. Diğer bir ülkede olgun bir alimin, bir arifin, bir velinin bulunduğunu duyarsan, onu nezaket ve tazimle memleketine davet et. Din ve devlet işleri onların bereket ve himmetleriyle istikametlensin. Sakın orduna ve zenginliğine mağrur olma. Benim şu halimden ibret al ki şu anda güçsüz bir karınca gibiyim. Hiç layık olmadan Allah'ın Celle Celaluhu birçok lütuflarına mazhar oldum. Sen de benim yolumdan yürü. Allah'ın ve kullarının hakkını gözet. Beytülmal'deki gelirin ile kanaat et. Devletin zaruri ihtiyaçlarının dışında sarfiyatta bulunma. Senden sonra gelecek nesil seni kendilerine örnek alsın. Zulme meydan verme. Daima adalet ve insaf üzere ol. Her türlü işinde Allah'a sığın. Ondan yardım iste ve ona iltica et. Yukarıda zikredilen Osman Gazi'nin oğluna vasiyeti altı yüz yirmi senelik cihan şumul bir devletin adeta anayasası olmuştur. Orhan Gazi babasının bu yüce nasihatlerini bir hayat düsturu olarak daima canı gönülden tatbik etmiştir. Bunun bir bereketi olarak da kendisine babasının bıraktığı vatan topraklarını altı kat genişletmek, yani on altı bin kilometre kareden otuz üç yıllık padişahlık müddeti sonunda doksan beş bin kilometre kareye ulaştırmak nasip olmuştur.
Orhan Gazi babasının ihlas ve iradesini, ağabeyinin rızasını ve Ehlullah'ın duasını almıştı. Böylece o kendisinden sonra asırlarca Osmanlı sultanları için müstesna bir örnek şahsiyet olmuştur. Yani kısaca Orhan şahsiyeti diyebileceğimiz bir model insan onun şahsında inşa edilmiştir. Onun Bursa'da Orhaniye Külliyesi'nin bir bölümü olarak yaptırmış olduğu caminin kendilerini her sabah kendisinin yakması ve imaretinde fakir fukaraya bizzat hizmet ederek yemek dağıtması bu model şahsiyetinin numune-i imtisal bir tezahürüdür. Onun bu amel-i salih adımlarıyla Osmanlı'da kurulacak olan binlerce vakfın zemini teşkil edilmiştir. Son derece dindardı. İlahi emirlere bağlılığı kendisi için en büyük vecibe edinmişti. Ehli irfanı, hafızları çok severdi. Gazi, sanat erbabı ve fakirlere karşı cömert, mücahitlere hürmetkardı. Onlara ev yaptırır, rızıklarını temin ederdi. Alimlere değer verirdi. İnce fikirli, ileri görüşlü, adil, şecaatli ve muharip bir padişahtı. Nadir hükümdarlarda bulunan yüksek sıfatlara sahipti. İslam seyyahı İbni Batuta, zamanındaki Türkmen meliklerinin en ulusudur. Yüze yakın kalesi vardır demektedir. Diğer taraftan Orhan Gazi bir Osmanlı Sultanı ile Bizans İmparatoru'nun karşı karşıya geldiği ilk harbi yapmış ve imparatoru açık bir şekilde mağlup etmiştir. Adına Palekanon Savaşı denilen bu harpten sonra Bizans, elinden çıkardığı yerler hususunda herhangi bir direnç gösteremez bir hale düşerek iyice zayıflamış ve Osmanlı futuhatının da önü batıya doğru açılmıştır. İlk Osmanlı medresesi Osman Gazi zamanında İznik'te açılmıştı. Müderrisliğe de zamanın zahiri ve batini alimi Davudi Kayseri tayin edilmişti. Bu zat Muhyiddin Arabi'nin Fusul Hikemini şerh etmiştir. Bu eser tasavvufi telakkinin Osmanlı toprağı üzerinde yayılmasına bir zemin oluşturmuştur. Babasının hizmetlerini daha ileriye götüren Orhan Gazi, halkının manevi olgunluğunu sağlamak üzere ülkesinin her tarafında tekkeler ve zaviyeler yaptırmıştır. Silsile-i Nakşibendiye'den Hace Muhammed Baba Semasi Kuddise Sirruh, Şeyh Edebali Kuddise Sirruh ve Hacı Bektaş Veli'de Kuddise Sirruh bu devrin büyüklerindendir. Bunlar Osman Gazi ve Orhan Gazi zamanlarını idrak etmişlerdir. Orhan Gazi devresi Osmanlı Devleti'ni istikbale kudret ve azamet içerisinde taşıyacak ulvi mayanın hummalı bir şekilde yoğrulduğu bir devredir. Bu devre ileride yapılacak yeni ve büyük hamlelerin hazırlık safhasını teşkil eder ki, imanla kudretin o kolay kolay tutturulamayan terkibi, manevi büyüklerin mübarek elleriyle mahirane ve kalıcı bir surette gerçekleştirilmiştir.
Bu itibarla beyliğe gerçek bir devlet olma hususiyetini kazandıran kişi Orhan Gazi'dir. O da babası gibi Anadolu içerisindeki hesaplaşmalardan ziyade küffarla gaza ilkesini benimsemişti. Bu yolda gözlerini başta İstanbul olmak üzere ta ötelere dikmişti. Bunun için kendisine Merzbanul Afak, ufukların sahibi unvanı verilmiştir. Bir yerde bir aydan fazla durmayıp İ'lâ-yı Kelimetullah yolunda sürekli cihad üzere bir hayat yaşadığı rivayet edilir. Bununla birlikte o, mürüvvet gazadan eftaldir diyerek asıl fethini gönüllerde tecelli ettirmeyi tercih ediyordu. Dolayısıyla onun dahiyane siyaset ve güçlü hamleleri neticesinde kılıçların sağladığı zahiri futuhat, gönül fetihleri ile ebedileştiriliyordu. Fethedilen yerlere en evvel ehli kalp, salih ve veli zatlar iskan ediliyordu. Onların örnek yaşayışları belde halkın hidayetine vesile oluyordu. Bu manevi fetih ordusu veliler kendi gönüllerinin zenginliğini yeni fethedilen ülkelerin taşına toprağına olduğu kadar insanların kalplerine de nakşediyorlardı. Böylece tabandan tavana, halktan devlete kadar bütün fertler rızayı ilahiyeye nail olmak için hizmet müesseselerinin ilk temellerini atıyorlardı. Yeni fethedilen topraklarda yaşayan yerli Hristiyanlar Osmanlı halkının nezih yaşayışına, ahlakına, bilhassa merhamet ve şefkat duygularına hayran kalıyor ve bu keyfiyette yerli halkın Müslümanlaşmasını kolaylaştırıyordu. Orhan Gazi'nin İznik'in fethinden sonra halka gösterdiği muamele ahaliyi mesut etmiş. Bu sebeple hicret vuku bulmamış. Herkes bahtiyar bir şekilde yaşamıştır. Bu adalet dolu huzur ve sükûnu duyan diğer Hristiyan şehirleri de Osmanlı'nın kendi topraklarını da fethetmesini arzu ediyorlar. Bunun için gizliden gizliye davet mektupları yazıyorlardı. Zira başlarındaki zalim tekfurlar halka eza ve cefada o derece ileri gitmişlerdi ki artık kimsenin buna dayanacak takat ve gücü kalmamıştı. Hatta tekfurların kendi aile efratları bile onların zulümlerinden bıkmış ve usanmışlardı. Nitekim Aydos Kalesi bizzat Tekfur'un kızının yaptığı gizli bir plan sayesinde Abdurrahman Gazi tarafından fethedilmiştir. Bunun içindir ki babasının izinde yürüyerek böyle büyük bir oluşa vücut veren Orhan Gazi, Osmanlı hükümdarlarının en büyüklerinden biri kabul edilir. Onun yaptıkları askeri, siyasi ve idari planda kendisini orta zamanların değil, yeni çağların devlet müessisleri arasına dahil edebilecek çapta azametli ve büyüktür. Onun her işi hesaplı, her hareketi muntazamdır. O gayesine temkin ve metanetle adım adım gitmesini bilen bir gazidir. O açtığı gaza ve fetih bayrağının cazibesi, mülkündeki adalet, gönlündeki ihlas ve samimiyeti ile dini mübine hizmet bereketi neticesinde Anadolu'daki siyasi tevhidin temel harcını babası gibi maharetle yoğurmaya devam etmiştir.
Nitekim ehli küfrün topraklarını fethetmesi hususundaki teklifleri yanında Selçuklu'dan kopan Anadolu beyliklerinin kuruluşlarından beri İslam'ın birlik ve beraberliği ruhuyla hareket eden birçok muazzez ve müstesna şahsiyetleri topraklarıyla birlikte Osmanlı'ya iltihakta bulunmuştur. Diğer bir ifadeyle Osmanlı Devleti Şeyh Edebali Hazretleri ve emsalinin manevi mimarlığı ile vücuda gelen kabına varılamaz abidevi bir cihan devleti olmuştu. Büyüklük hem maddede hem de manada gerçekleşmişti. Kısa bir zamanda Osmanlı Devleti o derece kudret ve ihtişam kazandı ki Orhan Gazi Bizans İmparatorluğu'nun iç işlerine karışır ve dilediği kimseyi tahta geçirir, dilediğini de tahttan indirir oldu. Oğlu Süleyman Paşa Rumeli'ye geçti ve oralara iman meşalesiyle sağlam bir yerleşme planı uyguladı. Evet, Osman Gazi'nin vasiyeti aslında bize şunu söylüyor. Bir milletin asıl gücü ne ordusu, ne hazinesi, ne de toprağıdır. Asıl güç ahlaklı liderler, vefakar dostlar, ilme kıymet veren bir anlayış ve adaletle hükmeden bir iradedir. Orhan Gazi'nin hayatı bu sözlerin ete kemiğe bürünmüş halidir. O sadece şehirler değil, gönüller de fethetti ve işte bu yüzden onun fethi kalıcı oldu. Bugün bizlere düşen bu vasiyeti sadece okumak değil, anlamak, yaşamak ve yaşatmaktır. Zira Osmanlı'yı Osmanlı yapan o vasiyet aslında her çağın ihtiyacı olan bir ahlak manifestosudur. Bugünün gençleri, bugünün liderleri, bugünün sorumluluk sahibi her birey için bir pusuladır. Şayet bizler de Osman Gazi gibi Allah'ın rızasını merkeze alır, Orhan Gazi gibi adaletle yürürsek karanlıklar aydınlığa dönüşür ve belki o zaman yeniden bir medeniyet doğar. Unutmayın, zaman değişse de hakikat değişmez. Adaletin, ilmin ve ihlasın izinden yürüyenler daima iz bırakır.